Teknoloji Garajı izleyicilerimiz, hepinize merhabalar. Arçelik'in şu anda yeni olan altmış beş santimlik inox altı yüz on bir E I modelinin tanıtımını yapacağız. Tabi bu ürünümüz normal dört gözlüğe göre üretim olarak baktığımız zaman bir gözü elektrikli olan ürünümüz ve üç gözü de doğal gazlı ya da tüplü olarak kullanım imkanı size sunabiliyor. Şimdi hemen ürünümüze geçelim. Ocağımızı model kodu olarak baktığımız zaman O X L D altı yüz on bir E I modeli olarak gözüküyor. Ve baktığımızda gördüğünüz gibi tek gözü elektrikli olan, üç gözü ise direkt doğalgazlı ya da tüplü olarak kullanım imkanı size sunabiliyor. Renk üretimi olarak baktığımızda ise sadece inox renk üretimi mevcuttur. Elektrikli olan gözümüze baktığımızda ise bin watt gücüne sahip olan bir üründür. Ürünümüz altmış beş santimlik yeni ölçülerle standart olarak altmışlık olan yerlerde rahatça da olabiliyor. Ağırlık olarak baktığımız zaman ise sekiz kilo yüz grama geliyor. Ocağımızda gaz emniyet özellikleri vardır. Taşmalarda ve sönmelerde otomatik kendini kapama imkanına kadar da size sunabiliyor. Elektrikli olan göz için verilmiş olan renk kırmızılığında çalışıp ve çalışmadığını buradan görebiliyorsunuz. Tuş takımlarını istediğiniz zaman rahatça söküp ve çıkartıp alt kısımlarını temizleme imkanını da size sunabiliyor. Güç olarak baktığımızda arka gözümüz iki K W gücüne sahiptir. Öndeki küçük gözümüze baktığımız ve kahve beki olarak dediğimiz ise direkt bir K W gücüne geliyor. Büyük olan gözümüze baktığımızda yemekleri ve tencereleri koyacağınız iki nokta dokuz K W gücündedir. Elektrikli olan gözümüz ise direkt bin watt gücündedir. Bek gözlerine baktığımız zaman ise emaye'den yapılmış ve üst kısımları siyah kaplamadan düz olarak yapılmış olan bir üründür. İstediğiniz zaman ise rahatça çıkartabiliyorsunuz ve temizlik açısından da temizliğini de rahatça yapabilme imkanı size sunuyor. Üst bölmedeki demirlerimizi de istediğiniz zaman aynı şekilde rahatça çıkartıp ve kolayca da temizleme sağlayabiliyorsunuz. Ankastre ocağımıza Expert Clean denilen özellikle rahatça yüzeylerini temizleme imkanı size sunabilen bir üründür ve kolayca da üzerindeki lekeleri çıkartabiliyorsunuz. Ocaklarımız kendinden çakmak özellikli olan ürünlerdir ve basma yardımıyla da rahatça da çalıştırabiliyorsunuz da. Evet arkadaşlar, şu anda ankastre olan altı yüz on bir tek gözü elektrikli ocağın tanıtımını yaptık. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın arkadaşlar.